Of. Of of, annem benim yüzümden ölmüş olmasın. Ne yapacağımı bilmiyorum ya. Neyse bir şeyler yiyeyim. Aa, şey merhabalar, ben bir şeyler yiyecektim. E, tabii küçük hanım. Ne isterdiniz? Şey bilmiyorum. Ee, ben içecek alayım bir tane en iyisi. Afiyet olsun. Teşekkürler. Kahvaltı ne zaman hazır olur? E, on dakikaya hallediyoruz efendim. Acıkmış mıydınız? Yok, öylesine sordum geldim. Melike. Aa, hoş geldin. Ne haber? Şey pek de iyi olduğum söylenemez biliyorsun. Yani dün annem öldü de. Ya biliyorum Sevinç. Gerçekten çok üzüldüm. İstersen gel birazcık beraber oturalım, olur mu? Yok, ben öyle ne yapıyorsun diye bakmaya gelmiştim. Ben hayale baksam daha iyi olur. Tamam, sen bilirsin. Peki. Baba, baba. A, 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 anne, anne baba, bu bebek de ne? Ay gel bir de bunları anlat. Hayatım anlatır mısın? Tabii canım. Bak kızım, bu sizin yeni kardeşiniz. İnanamıyorum ya. Bu nasıl oldu baba? Hiç fark etmediniz mi? Hayır vallahi. Yani dün sana hani acele et demiştim ya. İşte bu yüzden annen o sırada doğumdaydı. Niye söylemedin daha önce baba? Ay ne tatlı bir şeymiş. Hayatım verir misin bebeğimi? Mikrop kapmasın. Hayatım ne diyorsun ya? Bir şey dediğim yok benim. Peki. Şey neyse ben gideyim en iyisi. Hayal'e bakayım bir ben. Hayal ne yapıyorsun tatlım? Yeşim çiziyorum abi ya, sen ne yapıyorsun? İyiyim ben de, şey sana bakmaya geldim, iyisin değil mi? Evet, niye ki? Hiç öylesine işte. Neyse gel bakalım, yemek hazırmış. Tamam, hazırlanıp geliyorum. Hadi bekliyorum. Ben bunu da taktım, çok güzel oldu. Hadi gel bakalım dayı. Geldim abi, gidebiliriz. Tamam gel. Kurt gibi acıktım. Ben de. Onu bunu anlamam Ali. Ben bu çocukları evimde istemiyorum. Bilesin. Hayatım ne yapalım? Evlat edindik. Bak ne güzel anlaşıyordunuz. Şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu? Şimdi kızım doğdu. Yani kızımın kötü örnek görmesini istemiyorum.
Hayatım zaten çocukların bir şey yaptıkları yok. Odalarından çıkmıyorlar. Bana ne ya? Dört tane çocuk çok fazla. İstemiyorum. Yarın onları gönderiyorsun. Nereye? Ben onu bunu anlamam. Ne yaparsın? Aldığın yere mi götürürsün? Sokağa bir yere atar mısın? Bilmiyorum. Ama onları yarın evimde görmek istemiyorum. Yarın mı? Tamam. Bana bir hafta ver. Bir hafta içinde onlara yatılı bir okula yazdırayım. Ha şöyle. Ne güzel düşünün aşkım. Ama yatılı okul bittiğinde geri gelecekler. Ay tamam. Zaten benim güzeller güzeli kızım büyümüş olacak o zaman. Ay tamam. Ha çocuklar geliyor. Tamam ya. Biz geldik baba. Yemeğe gelmiştik. Ay ne yapalım? Gidin yiyin o zaman. Allah'ım ya Rabbim. İlla haber vermeniz mi? Ge- Tamam tatlım tamam. Hadi gelin bakalım çocuklar, biz yemeğe oturalım. Anneniz de gelir birazdan. Ay bana anneleri deme ya. Tamam baba. Aslı. Efendim efendim. Sen Meleği al. Artık ne yapacağını bilemiyorum. Oynat tamam mı? Biz yemekten kalkınca onu da besleriz. Tamam efendim. Alayım hanım. Al tabii. Neyse. Ay ben buraya oturmam. Neden hayatım, bir şey mi var sandalyede? Yok yani mikrop kapma olasılığım yüksek de. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben otururum oraya Allah aşkına ya. Ay. Melike nerede benim güzeller güzeli kızım? Gidin onu da çağırın. Efendim hemen çağırıyorum. Geldim. Hoş geldin canım kızım benim. Hoş geldin kızım. Biraz geç kaldım bakıyorum. Evet baba kusura bakma. Ay ne kusuru canım. Ev bizim değil mi ya? Sen de ne kızıyorsun çocuğa? Hayatım bir şey demedim ki ben. Gel kızım sen otur şöyle. Tamam anneciğim oturuyorum zaten. Nedir bu ilgi? Yok kızım sana vereceğim ilgiyi başkalarına vermişim de yanlışlıkla. Ay. Ne? Ne ay? Afiyet olsun. Ben tokum efendim, afiyet olsun size. Ah ne güzel. Ya hayatım susar mısın artık? Sevinç'cim gel sen otur tatlım. E, bakma annene. Anne diyor hala, delireceğim. Anne ne oluyor burada? Niye Sevinç öyle davranıyorsun? Kızım boş versen. Of tamam. Sevinç yemiyorsa ben de yemiyorum. Kızım gelsene şuraya. Ay delireceğim vallahi. Neyse herkes yesin. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Ben nasıl yiyeceğim? Elinle. Ayağınla mı yiyecektin? Hayatım bak küçücük hayale bile yapma yani. Bari hayale yapma. Annen sana yedirecek şimdi tatlım. Değil mi canım? Hayır. Yok öyle bir şey. Hizmetliler yedirsin. Ya ben aç mı kalacağım ya? Hayır tabii ki tatlım, aç kalmayacaksın. Ben yediririm sana. Ay koskoca iş adamı Ali'nin düştüğü durumlara bak. Hayatım çocuk beslemekle ne durumuna düşülüyor Allah aşkına ya. Ay saçmaladın yine sen. Dory'yi şuraya bırakalım Hayalcim. Hadi afiyet olsun tatlım. Teşekkür ederim babacığım. Rica ederim tatlım, ne demek. Sevinç arkadaşı. Tamam baba. Tamam, ne güzel de yedi hayal masını. Aferin sana kızım. Aferin. Aferin sana kızım. Aferin. Allah'ım yarabbim. Ay. Al bakalım Dory'yi de. Hı. Ben de yemeğimi yiyeyim. Hayatım biz seninle bugün bir yerlere çıkalım mı şöyle evden uzakta? Ay olur valla. Aa olmaz. Ben meleğimi nasıl bırakırım? Doğru, o da var. Neyse tamam o zaman gel biz seninle balkonda oturalım. Biz de havuza girelim mi abla? Olur. E, hayatım gel o zaman biz seninle alt kata inelim. Ya niye? Öyle işte canım, gel sen gel. Al bebeğimi de. E, buyurun efendim. İnşallah güzel bakmışsınızdır kızıma. Şey ben odama gidiyorum. Hayal gelmek ister misin? Yok abi ya, ben odama gideyim. Küçük hanım gelin ben sindireyim. Alay. Sevinç. Efendim Melike? Sende bugün bir gariplik var ya. Üzgün müsün sen? Şey yani nasıl mutlu olabilirim ki, biliyorsun annem öldü. Ya biliyorum da sanki böyle ne bileyim daha bir üzgünsün. Her neyse ben odama gideyim, seni daha fazla yormayayım. Harika olurdu. Görüşürüz. Of. Hayatım şans işte. Hiçbir ama hiçbir okulda bir hafta içerisinde yer vermiyorlar. Ay olamaz diyor. Oh, o zaman bu çocukları bir çöplüğe bırakıyorsun. Aldığın gibi. Hayatım saçmalama. Rica ediyorum saçmalama. Ben bir yolunu bulacağım. Ama on gün boyunca çocuklar burada kalacak. Çünkü on gün sonra bir tane rezervasyon yaptırabilirim. Heh sonunda. on günü. Of tamam ya. Neyse ben gidiyorum hayatım. Sen sakın çocuklara kötü davranayım demem. Tamam mı? Çünkü on gün boyunca burada duracaklar. O yüzden iyi geçin. Tamam. Ben gidiyorum.
Ay sonunda gitti ya. Ben şimdi bu çocuklara günlerini göstermez miyim? Ama bebeğim, bebeğimi ne yapacağım? Bebeğim bu negatif ortamdan uzak tutmalıyım. Ay. Eh, Aslı, tabii ki Aslı. Aslı, Aslı, Aslı. Aslı, ne yapıyorsun? Ya inanmıyorum. Biz sana hayali tut diye mi para veriyoruz Aslı? Aslı, Aslı. Benim meleğim burada ne yapsın? Ne yapsın? Ha söyle, ne yapsın? E, hanımefendi özür dilerim. Asansöre tek başına binemiyor daha. Ne yapayım? Ne yapayım? Ben söyle ne yapayım? Tut benim bebeğimi. Tut. Tut dedim. Sakın bir yere kaybolma. Git şurada otur. Ne yapıyorsanız yapın. Benim işim var. Tamam efendim. Sen de gel bakalım Hayal'cim. Annem bugün bize niye kızgın? Ben de bilmiyorum tam olarak tatlım. <laughs> Anneciğim. Canım annem. <laughs> Annemiz bize hiç güzel bakamıyor annem. Gel bizi al. Anne. <laughs> Anneciğim. Canım anneciğim. Ben ne kadar kötü bir kızım. Annemi nasıl da. <laughs> Ay bu zaten kendi ağlıyor. Benim ağlatmama gerek bile yok. Ne ağlıyorsun kız? Şey ben hiç öylesin. Ay öylesine ağlıyormuş. Aman çok meraklıydım senin neden ağladığını sormaya. Neyse bana bak. Sakın bugün odandan çıkmıyorsun, tamam mı? Çünkü ben seni istemiyorum evimde. Gitmenizi istiyorum. Bir an önce gidin bu evden. Anlamadım anne. Bana da anne deme. Benim bir kızım varsa o da Melek ve Melike'dir, tamam? Tamam da bizi niye evlat edindiniz o zaman? Ben de evlat edinmedim. Zaten meraklı değilim size. Babanız evlat edindi. Gidin ona sorun niye evlat edindin diye. Allah'ım ya. Anladığım o ki size bakamam. Bir iki gün içinde evi terk edeceksiniz, tamam mı? Ve kocam Ali sorduğunda kesinlikle bir şey söylemediğimi söyleyeceksin. Anlaşıldı mı? Ama efendim. <laughs> Zaten kimsenin beni istemediği belliydi. Tamam ederiz. Ah şöyle. Allah'ım ya. Bu kaostan filan. Resmen cildim bozuldu. Of of, makyaj yapmam lazım. Ay yok, önce üstümü değiştireyim. Allah'ım ya. Bu kıyafetlere resmen negatif enerji indi. Ay parfümü sıkayım şöyle. Ben ne yaparım tek başıma sokaklarda yine o sefil hayatında. Of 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 of. Of neyse yatayım bari.
Neyse gideyim de Melike'ye müjdeli haberi vereyim. Sonunda onlardan kurtuluyoruz. Kızım, canım kızım benim. Efendim anne. Sana müjdeli bir haberim var tatlım. Nedir anneciğim? Kızım artık hani bu Hayal ve de Sevinç var ya. Evet anne. Onlardan kurtuluyoruz. Yakında gidiyorlar buradan. Nereye? Aa, anne nereye gidiyorlar? Tabii ki de ya yatılı okula ya da geldikleri yere, yani sokağa. Ama anne. Anne ama ben Sevinç'i çok seviyorum. O giderse ben de giderim. Kızım saçmalama. İstiyorsan saçmalama, tamam mı? Bak canım, senin evin burası. Bizim evimiz. Ama onların yeri çöplük. Anne sen nasıl böyle bir kadın oldun ya? İnanamıyorum sana. Ben biraz oturacağım. Ve Sevinç'i göndermeyeceksin. Haberin olsun. Hayali de öyle. Kızım sen istediğini de. İstersen üzül, ağla. Ama yapabileceğim bir şey yok. Ben onları istemiyorum. Bu kadar. Allah Allah ya. Ay, bu kız da hiçbir şeyin farkında değil. Neyse çok yoruldum bugün, uyuyayım birazcık. Benim bu Halil'i aşağıya indirmem lazım. Nasıl yapacağım onu ben ya? Of. Hayal gel, bebeği de indireceğiz aşağı artık. Tamam. Gel bakalım tatlım. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Anne gitme. Anne. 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 Ay kabusmuş. Ay. Ay çok da... Ne oluyor bana ya? Sanki bir yerim ağrıyor ama nerem olduğunu anlamıyorum. Of neyse. <laughs> Sevinç bak yeneceğim şimdi seni. Aha, evet. Oh. Sevinç sen niye bu kadar mutsuzsun? Bunu da söylesene. Annen beni göndermek istiyor evinden. Ve annem de öldü zaten. Ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. E babana gidersin. Mantıklı aslında ama o da beni istemez kesin. Zaten beni kim istiyor ki? Neyse oyun bu kadar olsun, olur mu? Benim biraz uykum var. Ha, saat de geç oldu. Sen bilirsin. Akşam yemeği yemedin daha. Yok yok ben tokum. Evdekilere söylersin. Ta tabii söylerim. Of. Hayal ne yapıyorsun bakalım? Oyun oynuyorum aşağıya. Ha öyle mi? Güzel mi oyun bari? Evet çok güzel. Ay yoruldum bayağı bir ya. Ben eve gidip uyumak istiyorum.
Hayatım ne yapıyorsun orada? Tatlısını bekliyordum. Geldiğini duydum. Hemen buraya geldim. Ha, öyle mi? Neyse. Hadi gel yemeğe çıkalım. Ee, hayatım sana çok önemli bir şey söyleyeceğim. Evet. Ben o yatılı okullardan bir tanesini buldum. Hem de iki kişilik yer varmış. Yani kızları gönderebiliriz hemen yarın. Ay oturduk hanımefendinin gelmesini bekliyoruz. Farkında mısın Ali? Hayatım abartma. Oturalı daha on saniye olmadı. Gelir şimdi. Evet anne sen çok abartıyorsun bu konuları. Ay bir susun ya. Allah Allah. E, beni çağırmışsınız. E, bir şey mi oldu efendim? Yok tatlım bir şey oldu evet doğrusu. Ama sen bize niye efendim diyorsun? Şey e, <coughs> o yüzden öyle diyorum. Değil mi? Evet evet öyle oldu. Tamam neyse ben direkt konuya gireceğim. Sevinç bak. Biz e, sizi hayalle ikinizi yani yatılı okula yazdıracağız. Ha ha ne ne ne? Neden peki? N- niye ki? Allah'ım yarabbim. Çünkü tatlım biliyorsun yani Melek doğdu ve evde onun için de yer lazım. Ve biz çok kalabalık olduğumuz için sizi bir süreliğine yatılı okula göndereceğiz. Ben anlıyorum Ali Bey. Tamam tamam. Her şey için teşekkür ederiz. Ben bavulumu hazır, hazırlamaya başlayayım. Tatlım öyle düşünme. Yok yok ben nasıl düşüneceğimi gayet iyi biliyorum. Hayal gel. Hayal. Hadi gel tatlım bavulumuzu hazırlayalım. Aa, sonunda lay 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 trilay li trilay lay li trilay lay lay kurtuluyorum. Yeah! Lay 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 lay. <laughs> Yaşasın. Anne ya sen çok kötü birisin. Evet hayatım. Bu kadarını da beklemezdim. Ben de. Biz gidelim artık. Ben bavulumu hazırlayıp hazır olurum sabaha kadar. <laughs> Abla ağlama. <laughs> Kimse bizi istemiyor Hayal. Emin ol.